Güneşli bir İtalya sabahından herkese merhaba. Şimdi Bolonya'ya doğru yola çıkıyoruz. O zaman ne diyoruz? Prossima fermata Bologna. Haydi bakalım başlıyoruz. Evet, şu an tren istasyonundan çıkış yaptık. Şehir merkezine doğru ilerliyoruz. Bekle bizi Bolonya, geliyoruz. Hemen tren istasyonunun karşısındaki binalardan birinin içerisinden şöyle bir geçiş var. O geçişten diğer tarafa doğru gideceğiz. Şehir değiştirdiğimizi hemen anlıyoruz. Hemen farklılaşıyor böyle yapı falan, değil mi? Baksana ne kadar değişik. Orayla buranın mesela şeyi. Değil mi? Aynen, burası daha böyle tam şehir yani. Burası şehir. Burası da işte tarihi noktalardan bir tanesi. Duraklarımızdan iki tanesi, bir tanesi bu, bir tanesi şuydu zaten. Şöyle ters olmazsa ışık. Tarihi bir yapı. Bir giriş kapısı gibi düşünebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bir de karşı tarafında, tam buranın karşı tarafında, şimdi orayı göstereceğim. Daha eski bir kalenin kalıntıları var. Şimdi biz şu anda tam Via dell'Indipendenza, yani özgürlük yolu gibi, bir özgürlük caddesi gibi bir cadde, ana cadde. Şu an tam onun girişindeyiz. Onun girişinde hemen şurada az önce gösterdiğim yapı var. Porte de Galleria diye. Hemen karşısında da tarihi bir kalenin kalıntıları var. Şimdi o tarihi kalenin kalıntılarının yanından geçip hemen yolun sol tarafında, yani şu tarafta bir tane park var. Bu parkın içerisinde çok güzel yerler var. Oraya da gitmemizi tavsiye etmişti, bir tane yazıda görmüştüm. Oraya da gireceğiz. Bahsettiğim tarihi kalıntılar şurası. Eski bir kalenin kalıntıları. Hemen Bolonya'nın girişinde sizi karşılıyor. Yolun bir tarafında dediğim gibi şu kapı, bir tarafında da bu kalıntılar. Hemen sol tarafında da bahsettiğim park var. Bu iki eserin arasındaki bu yol doğrudan şehir merkezine gidiyor. Sağlı sollu alışveriş yerleri var.
Şimdi Bolonya'nın bir de çok karakteristik bir yapısı var. Bolonya'da tam 45 kilometre uzunluğunda revak var. Yani şu binaların altında gördüğünüz geçiş yerleri var ya, bunlar tam 45 kilometre uzunluğundaymış Bolonya'da. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Herhalde dünyanın başka hiçbir şehrinde yağmur yağdığı zamanlarda hiç ıslanmadan 45 kilometre yürüyebileceğiniz tek yermiş. Şimdi oraları da göreceğiz. Burası da bahsettiğim parkın girişi. Su perisi ve deniz atı heykeliyle başlıyoruz. Çok görkemli bir girişi var. Hemen tren istasyonunun çıkışında böyle bir kitap sergisi gördük. Oraya da bir girelim dedik. Vaktimiz bol. Bolonya için fazlasıyla zaman ayırdık. O nedenle rahat rahat gezeceğiz bugün. Evet, şimdi bahsettiğim bu işte Özgürlük Caddesi üzerindeki portikolardan bir tanesinin altından geçiyoruz. Portiko işte bu revaklarmış. Portici de bunun çoğulu. Burada portici diyelim o zaman. Bundan sonra porticilerden yok, öyle dersem olmuyor. Portikolardan geçiyoruz diyelim hadi. Böyle işte bütün şehir böyle revaklardan oluşuyor. Evet, Bolonya'da çarşamba pazarına denk geldik. <laughs> Her şey 1 euro, 2 euro, 3 euro falan. Şöyle bu cadde gerçekten çok güzel. Şimdi Bolonya'ya La Dotta diyorlar. Niye? Çünkü Batı dünyasının en eski üniversitesi Bologna Üniversitesi'ymiş. La Dotta bilge demek. Sonra La Rossa diyorlar. La Rossa kızıl demek. Çünkü Bolonya'daki binalar genel olarak hep kızıl. Sonra La Grassa diyorlar. Bu da şişman olan demek. Bu da şundan dolayı, Bologna mutfağından dolayı. Bu üç sıfatla tanımlanıyor. La Dotta, La Grassa ve La Rossa.
Ara sokaklara girince La Rossa denmesinin nereden geldiğini daha iyi anlıyorsunuz. Gerçekten de binalar hep böyle kızıl kızıl. Çok güzel ya. Daha da merkeze gitmedik yani. En merkeze gittiğimizde orası daha da güzeldir eminim. Şu olay da çok güzel. Şöyle yapıların yolun üzerine kurulu olması çok güzel. Şimdi biz Venedik'ten geldiğimiz için yani çok etkilenmedik ama Bolonya'da da böyle bir iki tane küçük kanal varmış. Şurası gibi. Hatta bunlardan bir tanesine şey diyorlar böyle Küçük Venedik, Piccola Venezia diyorlar. Şu anda onlardan bir tanesini görüyorsunuz. Eskiden Bolonya'da da böyle kanallar varmış ama zamanla tabii kurumuş kurumuş ve şu anda bir iki tane kalmış sadece. Şu anda kanalı izliyorsunuz. Az önce size gösterdiğim kanalın karşısında, tam karşısında bir tane küçük pencere var. Şurayı görüyorsunuz. Buna Venedik penceresi diyorlar. Çünkü bu pencereden, bu küçük pencereden bir kanal daha görünüyor. Şimdi orayı göstereceğim size. İşte Venedik penceresi.
Şöyle buradan çekeyim şöyle bir tane. Reklam acaba.
Çok güzel ama yine de, değil mi? Buranın da ayrı bir havası var. Şimdi biz sabahın çok erken saatlerinde geldiğimiz için burası çok sakin ama normalde bu pencereye bakmak için pencereden bakmak için kuyruk oluyormuş. Biz çok erken geldik ve hiç sıra beklemedik. Şöyle göstereyim size. Ugo Bassi. Şimdi burayı biraz inceleyelim, gezelim bakalım. Genelde böyle şey hep büyük bir yermiş gibi böyle anlatılan yerler falan hep böyle küçük çıkıyor ya, ona çok şaşırıyorum ya.
Aynen eski diye herhalde ama şurası burası mesela şeye göre çok pahalı.
Yani evet. Ama burası pahalı. Aynen.
Yani çok pahalı.
Buradaki pazar pahalı. Diğerleriyle, markettekilerle falan karşılaştırınca.
Belediye göre.
Ama belki burada özeldir ürünler, onu bilmiyorum yani. Hani full organik falansa.
Olabilir. Dilleri de farklı.
Bir tane daha böyle sanırım YouTuber video çekiyor önümde. Geldi, kapıdan baktı, gereksiz gördü, içeri bile girmedi. Bence de yani çok gelip vakit kaybetmeyin yani. Hani burası görülmesi gereken bir yer diyorlar ama o kadar da değil bence.
Şimdi burada iki tane önemli nokta var. Bunlardan bir tanesi Piazza Maggiore, Maggiore Meydanı. Şimdi biz oraya gidiyoruz. O meydan ve çevresindeki önemli noktaları göreceğiz. Ardından da buranın ünlü ikiz kuleleri var. İki kız kardeş diyorlar bunlara. O kuleleri de görmeye gideceğiz. Şimdi oraya doğru yola çıktık. Tam şu an gördüğünüz görüntü Bolonya'yı temsil ediyor olabilir. Çünkü hem kuleleri hem de kızıl binalarıyla tam bir Bolonya görüntüsü. Şimdi gördüğünüz gibi Bolonya'da böyle çeşitli kuleler var. Bu kulelerden şu an 21 tanesi ayaktaymış ama eskiden, yani bunlar yıkılmadan önce burada sayıları yüzlerle ifade edilen kadar kule varmış. Çünkü kuleler bir güç simgesi olarak çeşitli aileler tarafından yaptırılıyormuş. Şu anda karşıda da bu kulelerin en uzununu görüyorsunuz. Onunla ilgili detaylı bilgiyi yanına gidince vereceğim. Şimdilik biz Maggiore Meydanı'na doğru dönüyoruz. Şu an oraya doğru ilerliyoruz. Şimdi buradan <clears throat> meydana girince tam olarak, yani az önce bahsettiğim Özgürlük Caddesi'nin tam bittiği nokta bu meydana giriyor. Meydanın girişinde bizi Neptün heykeli karşılıyor. Bu heykeli de detaylı bir şekilde göstereyim size. Bu heykel de muzipliğiyle bilinen bir heykel. Detaylarına bakınca ne demek istediğimi anlayacaksınız. İşte size ünlü Neptün heykeli. Evet, şu anda da Piazza Maggiore'deyiz. Birazdan daha detaylı anlatacağım buraları.
Şimdi meydandaki katedralin içine gireceğiz. Gördüğünüz gibi katedral yarıya kadar mermerle kaplanabilmiş, yarım kalmış. Devamı bu şekilde taş olarak. Yarısı mermer, yarısı taş. Çok etkileyici. Ama alışılmış katedrallere göre de bayağı da sade aslında. Sanki şey gibi böyle yapmaya başlamışlar da paraları <laughs> yetmemiş bir yerde durmuşlar gibi. Dış kaplamasından da, içerisindeki işlemelerin azlığından da böyle düşünmeye sevk etti beni. Çok etkileyici. Şimdi San Petronio Bazilikası'ndan çıktık. Meydandaki şu anda sanırım belediye binası olarak kullanılan bina hakkında size güzel bir bilgi vereceğim. Orayı göstereceğim şimdi. Şimdi Bazilika'dan çıktığınızda tam sol tarafta kalan şu binanın üzerindeki heykel, birazdan yakından göstereceğim. Aslında hepimizin günlük hayatımızda neredeyse her gün kullandığı bir aracın mucidinin heykeli. Acaba bu ne? Hemen açıklayayım. Hepimiz bugün günlerden ne diye takvime bakarız, değil mi? İşte bugün kullandığımız takvimin mucidi. 13. Papa Gregory, Gregorian takvimi diye de geçen miladi takvimi icat eden Papa'nın heykeli. İşte şu anda tam ona bakmaktasınız. Günlük hayatımızı bu kadar yakından etkileyen bir olay olduğu için bunu özellikle paylaşmak istedim. Şimdi Bazilika'nın tam karşısındaki Podesta Sarayı var. Buranın çok çok ama çok değişik bir özelliği var. Şimdi burada duvara fısıldayan insanlar var. Bakın. Şurada görüyorsunuz tam. Duvara fısıldıyor. Şurada da biri var, duvara fısıldıyor. Şurada da birileri bunu dinliyor. Buranın mimari özelliğinden dolayı bu duvara fısıldayınca, yani pardon şu kolona fısıldayınca şu kolondan duyuluyormuş. Ya da şu kolona fısıldayınca şu kolondan duyuluyormuş. Yani tam karşısındaki kolondan duyuluyormuş. Bence çok değişik. Şimdi ben de deneyeceğim onu. Şimdi bakın, burada insanlar bunu deneyimlemeye gelmişler.
Duvarlara fısıldayan insanlar. Yani inanmamıştım. Böyle bir şey olabilir mi? Oluyor. Gerçekten oluyor. Şu anda burada sohbet ediyoruz ve fısıldayarak. Yani böyle bir şey nasıl oluyor? İnanamıyorum yani. Böyle gerçekten mükemmel. Yani bunu belki bir mimar izleyince çok şaşırmıyor olabilir ama ben şaşırdım yani. Gerçekten çok değişik bir şey. Bu duvara konuşuyorum, diğer duvardan duyuluyor ve fısıldayarak. Yani en garibi de bu, fısıldayarak konuşunca duyuluyor. Yani nasıl, değil mi? Hem de kaç yıl önce yapılmış yani. Yıllar önce yapılmış bir bina. Şimdi küçük bir kahve molası verdik. Kahvemizi içtikten sonra gezmeye devam edeceğiz. Yanımızda da canlı müzik yapan birisi var. Müziğin eşliğinde güzel bir kahve içiyoruz. Buranın da içerisine bir bakalım. Açıksa tabii. Wow, burası da çok görkemli. Müthiş. Kubbesi mükemmel. Şu anda Bazilikanın tam bazilikayı karşımıza aldığımızda sol tarafından aşağı doğru ilerliyoruz. Bu da Galvani heykeli. Burası sanırım kütüphane. Ama mükemmel. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü tam şu an avlusunda olduğumdan ses acayip yankılanıyor. Çok güzel. Buradaki portikolar çok güzel. San Domenico Bazilikası. Lahit var. Kule gibi bir şeyin üzerinde. Normalde alışık olmadığımız bir görüntü.
Burada dikkatimi çeken bir şey oldu. Böyle katedrallerin, kiliselerin falan kapıları hep kapalı. Kendiniz açıyorsunuz. Genelde ağzına kadar açık oluyordu böyle diğer gittiğimiz yerlerde ama burada hep kapılar kapalı. Evet, şimdi Grazie. Evet, burası da gerçekten bayağı bayağı büyükmüş. Çok güzel. Videoda ayrıntılar görülebiliyor mu bilmiyorum ama gerçekten müthiş. Ve göründüğünden, yani videoda göründüğünden emin olun daha büyük, daha yüksek, daha devasa. Mesela şimdi tam bulunduğum noktada bazilikanın tam ortasına geldiğimi düşünürsek şuraya dönüyorum. Şuraya bakar mısınız? Başlı başına sadece şurası tek başına bir kilise büyüklüğünde. Dönüyorum mesela. Yürüdüğüm yol, geride kalan yer. Ve bu taraf. Bu taraf da sanki kendi başına bir kilise gibi. Başlı başına kocaman bir yapı. Ve burası zaten sanırım ana sunak. Burası devasa. Çok görkemli. Müthiş. Tabii buradan sonrasına geçemeyeceğiz ama en azından şu şekilde size gösterebilirim. Şuraya bakar mısınız? La Rossa, La Rossa, La Rossa binalar. Marco Minghetti. Çekelim mi? Burada gördüğünüz kancalara bağlı yuvarlaklar. Belki de eski zamanda buraya atların bağlanması için vardı. Şu anda müze burası ama kale gibi bir yer aslında. Bolonya'da eskiden güç gösterisi olarak çeşitli ailelerin kuleler inşa ettiğini söylemiştim. Şurayı görebiliyor musunuz? Bu eski Bolonya. Eskiden Bolonya böyleymiş. Yani her binanın yanında bir kule. Kaç tane bilmiyorum sayısını, bir yerde yazıyor ama bu kulelerin birçoğu yıkılmış. Şu anda sadece 21 tanesi ayakta.
Evet, öğle yemeği için biz tam Asinelli ve Garisenda Kulesi'nin altında, yani bu iki kulenin altındaki bir restoranı tercih ettik. Şimdi burada yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik, güzelce dinlendik. Bayağı 2 saattir falan burada meydanın keyfini çıkarıyoruz. Burada güvercinler uçuyor, İnsanlar geliyor geçiyor. Gayet keyifli bir yer. Şimdi size buradan kalkınca Asinelli ve Garisenda'yı daha detaylı anlatacağım. Evet, şu anda tam ikiz kulelerin altındayız. Bu ikiz kulelerden uzun olanın adı Asinelli, kısa olanın adı Garisenda. Uzun olan Asinelli Kulesi tam 97 metre uzunluğunda ve en üst katına, seyir terasına 500'e yakın merdiven tırmanarak çıkılıyor. Garisenda Kulesi'nin de şöyle bir özelliği var. Bu kule tam 4 derece eğik. 4 derece eğikliği şöyle hayal edebilirsiniz. Pisa Kulesi yanlış hatırlamıyorsam 3.8 ya da 3.9 derece eğik. Bu ondan da eğik. Daha önce söylemiştim, Bolonya'da her bir aile işte bütçesine göre mi diyeyim artık, gücüne göre mi kuleler yaptırmış. Bunlar da Asinelli ve Garisenda ailelerinin yaptırdığı kuleler. Şimdi bu kulelerin mesela Garisenda olanı, kısa olanı yani daha uzunmuş aslında ilk yapıldığında ama çökme tehlikesinden dolayı bir kısmı tıraşlanmış üst tarafından. Bunun gibi şehirde onlarca, yüzlerce kule varmış zamanında. Şimdi şurada bir bilgi köşesi gördüm. Oradan da bakalım. Şuradan görebilirsiniz. Bakın şu sol tarafta Asinelli ve Garisenda yan yana görünüyor. Asinelli dimdik ayaktayken Garisenda 4 derece eğik. Pisa Kulesi evet 3.9 derece. Pisa Kulesi'nin eğikliği 3.9 derece. Dünyadaki diğer kulelerin de eğikliğini yazmışlar. Burada mesela Almanya'da da bir tane eğik kule var. 4.8 en yükseği oymuş. Ama belki de burada Garisenda'nın eğikliğinin bu kadar çarpıcı olmasının nedeni hemen yanındaki Asinelli'nin dimdik uzanıyor olması. Daha çarpıcı hale getiriyor bunun eğikliğini. Gerçekten de çok ama çok heybetliler. Şehrin bu bölgesinde nereden bakarsanız bakın yol aralarında burası görünüyor. Özellikle Asinelli Kulesi, yani uzun olan kule, cadde aralarından direkt görülebiliyor. Burada da kulenin arkasındaki bir kilise var.
İki kule ve ben. Üçüncü kule. Sokakta John Lennon'ın Imagine şarkısının sözleri var. Çok güzel. Çok beğendim. İşte böyle sokak boyu şarkının sözleri devam ediyor. Şimdi buranın içerisine giriyoruz. Evet, akşam oldu. Olmak üzere daha doğrusu. Meydanda oturduk şimdi de. Müziğimiz çalıyor. Meydanın keyfini çıkarıyoruz. Evet, burada bir kütüphane var. Sala Borsa Kütüphanesi. Buranın içine girelim. Burası da bir ayrı güzel. Sala Borsa Kütüphanesi'nden bir anı. Kütüphanede bir sepet vardı. İçine istediğiniz kadar para atıp bir kitap alabiliyorsunuz. Tek İngilizce kitap buydu. Ben de bunu aldım. Bir miktar da para attım. Ne isterseniz atabiliyorsunuz zaten. Şu anda sabah geçtiğimiz Özgürlük Caddesi'ne paralel bir caddeden gidiyoruz. Ara sokakları keşfediyoruz. Şu anda Özgürlük Caddesi'nden içeriye doğru girdik. Bu yol böyle Bolonya Üniversitesi'nin kampüsüne gidiyor. Burası genelde böyle öğrencilerin vesaire takıldığı bir yer. Şimdi biz de buralara bakacağız. Genelde bu cadde boyunca restoranlar vesaire var. Burası dediğim gibi üniversite öğrencilerinin vesaire olduğu yer. Çok hareketli. Şimdi aklıma geldi. Sabah da bu meydandan geçmiştik. Burada bu meydanda böyle sabah geçerken de acayip böyle sosyalist bir hava hissetmiştim. Sonradan hatırladım okuduğum şeylerden. Bolonya baya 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 böyle solcu bir insan topluluğundan oluşuyormuş. Galiba bu meydana yansımış bu. Bolonya Merkez İstasyonu'nun oraya geri geldik.
Bolonya'daki son 2 saatimiz. Akşam 10'da buradan trenimiz var. Bolonya'dan ayrılacağız. Şimdi bu tren istasyonunun çevresindeki bölgede dolaşacağız biraz. Tam gün batımı. Bir bazilika daha. Kaç tane bazilika var burada sayamadım. Şurası da tiyatro binasıymış ama şu an tadilatta. Evet, Bolonya gezimizi burada noktalıyoruz. Şu an Bolonya tren istasyonundayız. Merkez tren istasyonunda. Buradan ayrılıyoruz. Bolonya'ya elveda diyoruz. Bye bye Bolonya.
Il treno Italo Alta Velocità.